Bir kadının zihni karmaşık ve katmanlı bir başyapıttır. Hem duygularla hem de içgüdülerle örülüdür. Onu ilgiyle takip eden bir kişi aniden geri çekildiğinde bu durum fark edilmeden kalmaz. Psikolojisinin derinliklerinde bir şeyler tetiklenir. Temas eksikliği, merak, özlem ve yansıma gibi duyguları harekete geçirebilir. Peki bu neden olur? Bugün bir kadına ulaşmayı bıraktığınızda nelerle karşılaşabileceğinizi, duygular ve düşünceler üzerindeki etkilerini Stoacılığın zamansız bilgeliğiyle ele alıyoruz. Sessizliğin gücünü kucaklayarak, sakin kalarak ve duygularınızı yöneterek bu dinamikleri nasıl lehinize çevirebileceğinizi beraber keşfedeceğiz. Bir kadına ulaşmayı bıraktığınızda onun zihninde ilk olarak şaşkınlık ve belirsizlik oluşabilir. Neden artık bana ulaşmıyor? Bir şey mi oldu? Gibi sorular onun düşüncelerini ve duygularını meşgul eder. Bu, iletişimin düzenli bir şekilde devam ettiği bir bağlamda aniden ortaya çıkan bir sessizlikten kaynaklanır. İşte tam burada Stoacılık devreye girer. Stoacı felsefe enerjinizi yalnızca kontrol edebileceğiniz şeylere yönlendirmemizi önerir. Bu durumda kadının tepkisi üzerinde kontrolünüz olmadığını kabul etmek hayati bir noktadır. Duygularınızı ve tepkilerinizi yönetmeye odaklanarak sessizliğin hem size hem de karşınızdakine alan yaratmasına izin verirsiniz. Sessizlik sadece kelimelerin yokluğu değildir. Aynı zamanda netlik ve denge kazandıran bir araçtır. Sessizlik bir kadını duygularını değerlendirme fırsatı sunarken sizin de öz değerinizle yeniden bağ kurmanıza olanak tanır. Onun neden sessiz kaldığınızı anlamaya çalışması, ilişkinizdeki dinamikleri gözden geçirmesini sağlar. Bu süreçte kendi duygularınızı da gözlemleme şansınız olur. Örneğin sürekli sohbeti başlatan ve çaba gösteren taraf sizseniz, geri çekildiğinizde karşınızdaki kişi çaba dengesizliğini fark edebilir. Ancak daha da önemlisi bu süreç size ilişkinizin sizin değerlerinize ve öz saygınıza uygun olup olmadığını değerlendirme fırsatı sunar. Stoacı yaklaşım duygusal bağımsızlığı ve öz saygıyı merkeze alır. Bir kadına ulaşmayı bıraktığınızda onun tepkisi sizin öz değer duygunuzu belirlememelidir.
Huzur ve mutluluğunuzu dışsal faktörlere bağlamadığınızda hem kendiniz için güçlü bir temel oluşturursunuz hem de karşı tarafın dikkatini çeken bir duruş sergilersiniz. Bu noktada önemli bir ayrım yapılmalıdır. Sessizlik, manipülasyon için değil, hem sizin hem de karşınızdaki kişinin duygularını ve bağlantının gerçek doğasını değerlendirmesi içindir. Bu, saygı çerçevesinde yapılan bir seçimdir ve sağlıklı bir iletişim için zemin oluşturur. Sessizliğin etkisi, karşı tarafın düşüncelerini ve duygularını yeniden değerlendirmesine neden olabilir. Ancak bu süreçte odak noktası karşınızdaki kişinin tepkilerinden ziyade kendi duygusal dengenizi korumak olmalıdır. Stoacılığın temel öğretilerinden biri, kontrol edemediğimiz şeyler üzerinde gereksiz enerji harcamamaktır. Bu nedenle sessizliği bir bekleme süresi değil, bir güç ve netlik kazanma dönemi olarak görebilirsiniz. Bu yaklaşım sadece bir ilişki dinamiğinde değil, yaşamın diğer alanlarında da uygulanabilir elbette. Sessizlik ve geri çekilme, kişinin öz değerini yeniden keşfetmesi, duygusal bağımsızlık kazanması ve daha sağlıklı ilişkiler kurması için bir fırsattır. Stoacı bilgelik, hayatınıza dışsal onay arayışından içsel huzur ve dengeye kaydırmanın yollarını gösterir. Sessizlik hem sizin hem de karşınızdaki kişi için büyüleyici bir dönüşüm aracı olabilir. Sessizlikte huzuru bulduğunuzda öz saygınızı önceliklendirir ve duygusal dengenizi korursunuz. Bu sayede güçlü bir duruş sergilemekle kalmaz, aynı zamanda daha sağlıklı ve anlamlı ilişkiler kurmanıza yardımcı olur. İlişkilerdeki bu stoacı yaklaşım, yaşamın belirsizlikleriyle başa çıkmanıza ve içsel huzurunuzu korumanıza olanak tanıyabilir. Eğer bu içgörüler sizinle rezonansa girdiyse düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sessizlik ve stoacı ilkelerle dolu bir hayat, huzur ve dengeyi bir araya getiren eşsiz bir yolculuktur. Bir kadına ulaşmayı veya onu takip etmeyi bıraktığınızda bu beklenmedik bir durum yaratabilir. Alışılmış iletişim dinamiklerinin aniden değişmesi onun zihninde bir karmaşa ve merak uyandırabilir. Sessizlik genellikle kişisel bir iç gözlem sürecini tetikler. Bu süreçte geçmişteki anları, konuşmaları veya davranışları sorgulamaya başlar. Bu değişimin nedenlerini anlamaya çalışırken farkında olmadan kendi duygularını ve ilişkinin dinamiklerini değerlendirmeye başlayacaktır.
Bu noktada stoacı bir bakış açısı paha biçilmez hale gelir. Bu durumu sadece onunla ilgili değil, aynı zamanda kendinizle ilgili bir iç gözlem fırsatı olarak görmelisiniz. Stoacılık, enerjinizi yalnızca kontrol edebileceğiniz şeylere yönlendirmeyi vurguluyordu. Kendi düşünceleriniz, davranışlarınız ve tepkileriniz. Bu sessizlik anında ilişkinizi ve bu kişiye, ilişkiye nasıl yaklaştığınızı yeniden değerlendirme şansına sahipsiniz. Hareketlerinizi dürüstçe gözden geçirin. Ona kazanma veya ilgisini çekme ihtiyacıyla mı hareket ettiniz? Kendi sınırlarınızdan ödün verip onun onayını mı önceliklendirdiniz? Kendi mutluluğunuzu ve öz saygınızı onun size verdiği değere mi bağladınız? Eğer bu sorulara cevabınız evet ise bu duruma bir kayıp olarak değil, kendinizi yeniden inşa etme fırsatı olarak görmelisiniz. Stoacılık, hatalar üzerinde durmaktan ziyade bu hataları birer öğrenme fırsatına dönüştürmeyi öğretiyor. Gerçek güç, geçmiş eylemlerinizden ders çıkararak daha sağlam bir içsel denge ve öz saygı geliştirmekten gelir. Bir kadın, alışılmış iletişim ve ilginin kesildiğini fark ettiğinde bu değişimi anlamlandırmaya çalışır. Ancak bu sürecin tamamen onun içsel yolculuğu olduğunu unutmamak gerekir. Stoacı bir perspektiften bakıldığında onun duygularını veya tepkilerini kontrol etmeye çalışmak gereksiz bir çabadır. Sessizlik hem onun düşüncelerini değerlendirmesi hem de sizin kendi içsel dengenizi yeniden kazanmanız için bir fırsattır. Bu süreçte kendi duygularınızı gözlemleyin. Kovalama dürtüsünü bırakabilir misiniz? Onay arayışını geride bırakabilir misiniz? Sessizlik sadece bir duraksama değil, aynı zamanda bir güçtür. Kendi değerlerinize ve sınırlarınıza yeniden uyum sağlama fırsatıdır. Sessizliğin etkisiyle ilişki dinamikleri değişebilir. Eğer karşı taraf bu ilişkiye değer veriyorsa, bu sessizlik onun da çabasını yeniden değerlendirmesine yol açabilir. Geri çekildiğinizde bir kadının bu sessizliği fark etmesi ve sınırları test etmeye çalışması olası bir durum olur. Bu, basit bir mesaj göndermek, sosyal medyada Dikkat çekici bir paylaşım yapmak veya sizi etkileşime davet eden durumlar yaratmak gibi eylemlerle kendini gösterebilir. Ancak bu noktada şu stoacı tutum çok büyük önem taşır. Bir stoacı bu tür davranışları kontrol etmeye çalışmak yerine kendi tepkilerini ve duygularını yönetmeye odaklanır. Örneğin bir mesaj aldığınızda veya dikkat çekici bir davranışla karşılaştığınızda hemen tepki vermek yerine durup bir düşünün. Bu etkileşim benim değerlerim ve hedeflerimle uyumlu mu? Yanıt vermek beni daha güçlü ve dengeli bir noktaya mı taşıyacak? Bu soruları kendinize sormadan tepki vermek, güvensizlik veya korkuyla hareket etmek anlamına gelebilir. Oysa gerçek güç sabırlı ve kasıtlı bir şekilde davranmaktan gelir. Bir ilişkiyi düşünürken stoacı bakış açısı size şunu hatırlatır. Mutluluğunuz bir başkasının tepkilerine veya onayına bağlı olmamalıdır. Sessizliği kendi içsel huzurunuzu ve öz saygınızı güçlendirmek için bir araç olarak kullanabilirsiniz. Bu süreçte bir kadının tepkisi ne olursa olsun önemli olan kendi değerlerinize sadık kalmanızdır. Stoacılığın özü dışsal onaydan bağımsız olarak kendi iç huzurunuz ve dengenizle tatmin bulmaktır. Gerçek mutluluk kendinizin en iyi versiyonunu oluşturma sürecinde yatar. Bu yaklaşım sadece ilişkilerde değil, hayatın her alanında da uygulanabilir bir ilkedir. Dışsal doğrulamalara olan bağımlılığı bırakıp kendi içsel gücünüzü kucakladığınızda gerçekten özgürleşirsiniz. Birini kovalamayı bıraktığınızda ilişkinin dinamiği değişir. Duygularınızı kontrol etmek ve değerinizin başkalarının hareketlerine bağlı olmadığını anlamak stoacı bilgelikle mümkün hale gelir. Bu yaklaşım öz saygıyı ve duygusal dayanıklılığı önceliklendirerek kendi prensiplerinize göre hareket etmenizi sağlar. Farz edelim ki uzun zamandır iletişimde olduğunuz biri size şöyle bir mesaj gönderiyor. "Hey, uzun zaman oldu, nasılsın?" Geçmişteki haliniz bunu bir fırsat olarak görüp derin bir konuşmaya geri dönmek ya da bağlantıyı yeniden canlandırmak için harekete geçebilirdi. Ancak stoacı bir bilgelikle hareket ettiğinizde cevabınız farklı bir şekilde şekillenecektir.
Kısa, saygılı ve ölçülü bir yanıt verirsiniz. İyiyim, sorduğun için teşekkürler. Umarım sen de iyisindir. Bu cevap, duygu dolu bir tepki vermeden ve kendinizi açığa çıkarmadan nezaketinizi gösterir. Duygularınızın eylemlerinizi kontrol etmesine izin vermeyerek öz saygınızı korursunuz. Stoacılık bize kontrol edebileceklerimize odaklanmayı öğretir. Düşüncelerimiz, tepkilerimiz ve davranışlarımız. Onun niyetlerini veya size ulaşarak neyi amaçladığını kontrol edemezsiniz. Ancak kendinizi nasıl ifade edeceğinizi kontrol edebilirsiniz. Onu kovalamayı bıraktığınızda ilişki dengesi değişecektir. İlginizin azaldığını fark ettiğinde bunu sorması muhtemel bir davranış olur. Ancak artık bu dinamiğin bir parçası değilsiniz. Artık eylemleriniz onu geri kazanma ya da bir şey kanıtlama ihtiyacından değil, kendi içsel gücünüzden kaynaklanıyor. Bu süreçte duygusal kontrolü yeniden kazanır ve onay ya da ilgi aramaktan vazgeçerseniz. Bunun yerine kendi değerinize, hedeflerinize ve duygusal gücünüze odaklanırsınız. Bu, Stoacı bilgelikle sarsılmaz bir iç güven geliştirmektir. Belki bir gün sessizliğinizi fark eder ve size ulaşır, merak eder, yokluğunuzun ne anlama geldiğini sorgular. Ancak onun tepkisi sizin değerinizin ölçüsü değildir. Gerçek güç, sonucu umursamadan hareket edebilme yeteneğinizde yatar. Artık telefonunuzun başında endişeli bir şekilde beklemiyorsunuz. Onun mesajlarını ya da ilgisini bir gereklilik olarak görmüyorsunuz. Bunun yerine dikkatinizi kendinize yönlendiriyor. Günler geçtikçe daha hafif hissetmeye başlıyorsunuz. Telefonunuza bağımlı olmaktan, her mesajı fazla düşünmekten ya da bir yanıt beklemekten kurtuluyorsunuz. Bu süreç sadece ondan geri adım atmakla ilgili değil, aynı zamanda kendi hayatınıza bir adım atmakla da ilgili. Stoacılık bize gerçek mutluluğun dışsal onaylardan değil, içsel huzur ve öz saygıdan geldiğini öğretir. Kendinizi şimdiki anın tadını çıkaracak şekilde özgürleştirirsiniz. Artık keşkelerle dolu bir zihinle yaşamıyorsunuz. Belirli bir sonucu umarak sıkışıp kalmıyorsunuz. Aksine prensiplerinizle uyumlu eylemler gerçekleştiriyor ve gerçek bir özgüven inşa ediyorsunuz.
Onun yeniden bağlantı kurmayı seçip seçmemesi sizin için artık ikincil hale geliyor. Gerçek ödül süreç boyunca kazandığınız duygusal dayanıklılık, netlik ve kendine olan bağlılık. Stoacı bir yaklaşım size kontrol edemediğiniz şeylerden özgürleşmeyi ve kendi duygusal dengenizi kurmayı öğretir. Bu sayede başkalarının kararlarına bağlı kalmadan onur ve öz saygıyla yaşamayı öğrenirsiniz. Sonuç olarak ilişkilerinizde stoacı bir duruş sergilemek sizi çaresizlik ve onay arayışından uzaklaştıracaktır. Duygusal olarak bağımsız hale gelecek ve hayatınızı kendi prensipleriniz ve değerleriniz doğrultusunda şekillendireceksiniz. İçsel gücünüz başkalarının dikkatini çekmekten değil, kendi değerlerinize sadık kalarak otantik bir şekilde yaşamaktan gelir. Stoacılık, gücümüzün kontrolümüz dışındaki şeyleri bırakıp kendi karakterimize ve seçtiğimiz yola odaklanma yeteneğinde yattığını hatırlatır. Bir ilişkide geri adım atmayı seçtiğinizde bu karar bir manipülasyon ya da bir noktayı kanıtlama girişimi değildir. Bu, stoacılığın bilgeliğin rehberliğinde kendi benlik duygunuzu ve içsel huzurunuzu yeniden kazanma yolculuğudur. Yarattığınız sessizlik karşı tarafın doldurması gereken bir boşluk değil, her iki tarafın da düşünmesi ve dinamikleri yeniden değerlendirmesi için güçlü bir alandır. Bu prensiplerinize yeniden uyum sağlama ve kendinize olan saygınızı güçlendirme fırsatıdır. Stoacılık bize iç huzurumuzun başkalarının onayından değil, kendi içimizden geldiğini öğretiyor. Zihniniz üzerinde gücünüz var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark edin, güç bulacaksınız. Evet, Marcus Aurelius. Bu stoacı dayanıklılığın özü. Dış koşullar ne olursa olsun istikrarlı ve dengeli kalabilmek. Geri adım atmak bir kayıp değil, aksine bir güçlenme eylemi. Artık onaylanma ihtiyacından bağımsız hale geldiğinizde gerçek özgürlüğü deneyimlersiniz. Karşı tarafın yokluğunuzu fark etmesi ya da etmemesi önemsiz hale gelir. Çünkü en önemli dönüşüm içinizde gerçekleşen değişim olacak. Bu süreç size iç huzurunuzu, öz saygınızı ve kendinizin en iyi versiyonu olma yolculuğunuzu önceliklendirmeyi öğretiyor.
Eğer bu mesaj sizinle rezonansa girdiyse düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Deneyimlerinizi aktarmak yalnızca bu topluluğu zenginleştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda benzer durumları yaşayanlara da ilham veriyor. Yorumlarınızda sadece şu cümleyi yazmanız bile yeterli: Öz saygıyı seçiyorum. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Bu küçük hareket kanalın daha fazla insana ulaşmasına ve bu güçlendirici mesajı yaymasına yardımcı olacak. Ayrıca ekranınızdaki önerilen videolara göz atmayı unutmayın. Bu içerikler Stoacı ilkelerin hayatınızı ve ilişkilerinizi nasıl dönüştürebileceği konusunda size daha derin bir rehberlik sağlayacaktır. İzlediğiniz ve kişisel gelişiminize yatırım yaptığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoya kadar ayaklarınız yere sağlam bassın. Kendinize sadık kalın ve öz saygıyı seçmeye devam edin. Görüşmek üzere. Stoacı kalın.